Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me to snippet. You well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Seal it with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes.
Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri, sizlere şu anda Muğla'dan sesleniyorum. Evet, Dalaman'a indik, Marmaris'e doğru yollandık ve ben hemen gördüğüm ilk gölgede aracı çektim kenara ve o araç ne diye soracak olursanız arkamda da gördüğünüz Dacia Spring'le birlikteyiz. Sonunda Dacia Spring Türkiye'de. Sonunda diyorum çünkü 2 senedir geldi gelecek diye bekliyorduk. Gelin bakalım Dacia Spring beklediğimize değmiş mi? Şimdi tasarımı zaten tanıdık Dacia Spring'in, uzun süredir bekliyorduk dediğim gibi. Böyle görüyorsunuz zaten A segmentinde 3.7 metrenin biraz üzerinde boya sahip bir SUV. Evet, SUV çünkü bakın bayağı bir yerden yüksekliği var. 15 santim yüksekmiş yerden. Onu da belirttiler bu arada, söyleyelim. Bu tabii Extreme paketli ve çok güzel böyle pastel bir rengi var. Dacia'nın zaten son zamandaki renklerini biliyorsunuz. Gayet hoşuma gidiyorlar. Araç çalışıyor şu anda. Oradan geliyordur bu arada sesler. Resmen yani bir normal benzinli gibi <laughs> ses çıkarıyor dışarıdan baktığınızda. Neyse, evet, Dacia'nın yeni logosunu görüyorsunuz. Şarj portu şurada ve içeriden açabiliyorsunuz bu arada. Onu da öğrenmiş bulunmaktayım. Tamponun bakın şurasında, şöyle yakından da göstereyim ve yan aynalarda gayet güzel böyle bakır renkli kaplamalar var. Hatta şuraya da gelirsek eğer siyah renkli tavan rayında da görüyorsunuz aynı bakır renk kaplamayı. Bu tabii ki Extreme paketine özel bir donanım. Türkiye'ye şu anda hangi donanımlar gelecek biraz detaylandırmadılar. Biliyorsunuz zaten fiyatları açıklamışlardı daha önce. Ama ve lakin bu Extreme paketli gayet de güzel görünüyor. Bakın arkada da Dacia yazımız bulunuyor ve şurada da aşağıda bir yerlerde de geri görüş kamerası var bu arada aracın. Onu da zaten içeriye girdiğimizde söyleyeceğim. Jantlarımız 14 inç çaplı 165 tabanlı lastiklerimiz bulunuyor. Tamponda ve çamurluklarda korumalarımız var. Siyah renkli plastik. Yalnız kapılardaki korumalar yine siyah renkli ama yapıştırma. Bakın pek bir çıkıntı yapmıyorlar. Ama sonuçta işe yarıyorlar mı? Tabii ki yarıyorlar. Şu kapı kollarını da zaten diğer Dacia ve eski Renault modellerinden de biliyorsunuz zaten. Evet, yani tasarım olarak bana güzel geliyor. Yani böyle oyuncak gibi görünüyor yani, ne diyeyim. Bakın ön tarafta zaten çift katlı far tasarımını da görüyorsunuz. Ya bilmiyorum, tasarımı sizin hoşunuza gidiyor mu? Bakın şu özelliğine de hemencik bir parmak basalım. Tek sileceği var. Evet, çift kollu tek silecek bulunuyor Dacia Spring'de. İlginç bir özellik. Yalnız şöyle de bir güzel özelliği var. Özellikle elektrikli otomobillerde artık görememeye başladığımız arka silecek var bu araçta. Teşekkür ediyoruz Dacia'ya. Bir de uzunca bir antenimiz bulunuyor burada. Evet, tasarımı nasıl buldunuz arkadaşlar? Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Özellikle böyle küçük araçlar için böyle cesur tasarımları görmek beni mutlu ediyor. İsterseniz bir de bagaja geçelim. Hazır buradayken şöyle Açalım. Gayet rahat bir şekilde açılıyor. Evet, ölçüm standartlarına göre 270 veya 290 litre diyorlar Spring'in bagaj hacmine ki bu boyutlarda bir araç için hiç de fena değil. Çok güzel şöyle bir paspasınız var, görüyorsunuz Spring yazıyor üzerinde. Onun da altında ne varmış? Oo, bakın burada kablolarınızı depolayabileceğiniz kocaman bir boşluk bulunuyor. Evet. Güzel. Yalnız onun haricinde başka bir şey bulunmuyor bagajın içerisinde. Arka koltuk sırtlığı evet tek parça olarak katlanabiliyor isterseniz diyoruz ve isterseniz öne geçelim. Spring'in kaputu altında pek de büyük bir sürpriz yok. Tabii ki kaputu böyle bir çubuk tutuyor. Pistonlarınız falan bulunmuyor ama izolasyonunuz var altında küçük de olsa. Şu anda canavar gibi çalışan elektrik motoru bayağı bir aşağıda. Görüyorsunuz. Uzanmanız gerekiyor. 12 volt akünüz burada ve cam suyunu doldurmak için aslında normal bir araç olsa şurada bayağı bir zor uzanırsınız bu cam suyu haznesine ama bu araç küçücük olduğu için gayet rahat bir şekilde uzanabiliyorsunuz. Sağ çamurluğun yanındaki su doldurma bölümüne tabii ki burada yağ çubuğu falan bulunmuyor. Ama şunu açabiliriz bakın. Hem AC hem DC. Ve Dacia Spring'in iç mekanındayız. Burada her şey çok basit. Gerçekten çok basit. Eski Dacia ve Renault modellerinden bir sürü tanıdık parça var. Ve yani hani uyuyor yani bu araca. Sonuçta A segmenti. Her yerde sert plastiklerimiz var. Ama böyle dışarıda olduğu gibi içeride de bakır renkli böyle güzel trim parçalarınız var. Orta konsolda da bulunuyor. Onun dışında işte dijital bir gösterge panelimiz var ama tek renkli tabii ki. Öyle çok renkli bir panel beklemeyin. Daha çok böyle bir yol bilgisayarı gibi. Bu arada 40 derece dışarıda hava sıcaklığı. Onun için zaten araç durduğu zaman bile çalışıyor. İçeride ölmeyeyim diye. Bunun haricinde dedim ya işte eski böyle ikinci nesil ve üçüncü nesil Clio'lardan düğmeler var. Ama güzel bir şey de var. Burada hiç dokunmatik düğme bulunmuyor. Havalandırma kumandaları, şuradaki cam açma kumandaları, evet cam açma kumandaları burada bu arada orta konsolda. Bunların tamamı dokunmatik olmayan fiziksel butonlardan oluşmakta ve büyükler de gayet güzel okunabiliyorlar. Direksiyon simidimiz 4 kollu, diğer Dacia modellerinde de kullanılıyor ama tabii bu deri değil. Bunun haricinde şurada çok komedi ya. Far yükseklik ayarı var ama çevirmeli. Vallahi ne zamandır görmüyordum böyle bir far yükseklik ayarı. Aşağıda da işte tanıdık düğmelerimiz var. Burada vites selektörünüz var. Şurada torpido gözünüz bayağı bir büyük. Hakikaten ilk gördüğümde dedim bunun dibi nerede? Hakikaten geniş bir torpido gözünüz var. Şuraya da bir şey takılmış. Hemen onu alalım. Düzgün bir şekilde kapatalım. Kapı içi cepleriniz kocaman. Hakikaten kocamanlar ve olması gerekenden biraz daha kocamanlar bence. Neden otomobil üreticilerinin bu kadar büyütmediklerini anlayabilmiş gibiyim. Çünkü bunlar o kadar geniş ki bacağınıza değiyor. Bildiğiniz sürüş yaparken bacağınıza değiyor. Ama tabii büyük cepler olarak geri dönüyor sizlere. Şuradaki tutacakların da içini cep olarak kullanabiliyorsunuz. Bu arada kromajlı kapı kolları da bayağı şık görünüyor. Tabii ki arkaya gittiğimizde bahsedeceğim şu tavanın beyazlığından. Ama durum böyle. Şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum diyemeyeceğim. Çünkü yükseklik ayarı yok koltukta.
Direksiyonda ne yükseklik ayarı var ne derinlik ayarı var. Böylesiniz yani, bir tek ileri geri gidebiliyor bu koltuk. O kadar. Yani biraz daha aşağıya inebilseydim daha iyi olurdu ya da direksiyon biraz daha yukarıda olsaydı. Hafiften perdeliyor benim görüşümü ama isterseniz bir arkaya geçelim de bakalım. Ha dur ya, bir dakika, ne arkası? Burada çok güzel bir kol dayanağınız var. Tabii altında manuel bir el freniniz var. Onu geçiyorum ama kol dayanağı açısı ayarlanabilir bir kol dayanağı. Bu yanılmıyorsam aksesuar olarak sunuluyordu ama yanılıyor da olabilirim. Onu söyleyeyim. Yumuşacık bir kol dayanağı ve içi de şöyle açayım. Açamadım. İçi de şöyle çok güzel yumuşak bir malzemeyle kaplı. Hatta arka koltuktakiler için telefon cebi bile bulunuyor burada dedim ve arka koltuğa geçelim isterseniz. Burası en kolay anlattığım arka bölüm olacak büyük ihtimalle. Çünkü pek bir özellik yok. Benim dizlerim, boyum 1.77, neredeyse şu ön koltuk sırtlığına değiyor ki ön koltuk benim sürüş pozisyonumda. Bir de sabit kafalıkları olduğu için bu koltuğun bayağı bir görüşünüzü önüne geçiyor. Yani şu şöyle yapmanız lazım ama yapabilirsiniz. Niye yapabilirsiniz? Çünkü burası iki kişilik. Dikkat ettiyseniz iki tane kafalık var. Aynı zamanda iki tane de emniyet kemeri var. Üçüncüsü yok. Onun için şöyle kaykılabilirsiniz. Yalnız buraya bir şey koymanızı öneririm. Yok, çünkü böyle durmak birazcık belinizi üzebilir. Neden? Burada kol dayanağı da bulunmuyor çünkü. Onun haricinde ne bulunmuyor derseniz kapı içlerinde cepler yok ama yine tutacakları ön tarafta da olduğu gibi cep olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki sert plastikler var. Buradaki trim parçaları da siyah ama kapı kolları yine önde olduğu gibi böyle metalik görünümlü, kromajlı diyorum ve iyi ki tavan açık renkliymiş diyorum. Yoksa bayağı bir klostrofobik ortam olurdu burada. Diz mesafesini gösterdim. Baş mesafesini de göstereyim. Fena değil yani. B segmentiyle yarışabilecek bir baş mesafesi bulunuyor ama diz diyorum. Neyse ki koltuk sırtlıklarının arkasında her ikisinde de cep var. Burada bayağı da geniş cepler var. Burada canınız sıkılmasın diye böyle işte tabletinizi, mabletinizi koyabilirsiniz buraya. Cep telefonunuzu da daha önce belirtmiştim zaten, şu öndeki bölüme koyabiliyorsunuz. Vay be! Kemerler yükseklik ayarlı ön tarafta. Bravo diyorum sevgili Dacia'ya ve isterseniz bir sürüşe geçelim. Evet, manuel el frenimizi indirip sürüşümüze başlayalım. SUV olduğumuz için teknik olarak böyle hafif arazide gayet rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Vay, otomatik olarak kilitleniyor kapılarımız. O da güzel. Bu arada demin sürüş yaparken keşfettim. Kaza uyarısı da veriyor. Yani öndeki aracı çok yakından takip ederseniz burada hop yakından takip etme de diyor. Vallahi güzel uyarılar koymuşlar sevgili Dacia Spring'e. Şimdi bana çok ilginç gelen bir şeyle başlamak istiyorum. İzolasyon. Zaten motor sesimiz yok. Araç elektrikli. Rüzgar sesi geliyor. O beklenen bir şeydi zaten ama lastik sesi hiç gelmiyor. Daha önce hiç görmediğim, tanımadığım bir lastik markasıyla donatılmış araç ve 165 tabanlı lastikler. Hani çok ince de değiller ama Yani buranın asfaltında bile öyle hani ki 40 derece dışarısı, onu da söylemiştim. Artık asfalt böyle garip garip şeyler yapmaya başladığı sıcaklıklar biliyorsunuz. Ya içeriye o kadar ses almıyor. Hakikaten bravo diyorum Dacia'ya. İyi dikkat etmişsiniz lastik ses izolasyonuna. Bir diğer dikkat edilen şey, park manevraları sırasında geri görüş kameranız var ve arka park sensörleriniz bulunuyor. Bunu ikisini de bir araya koymayan C segmenti sedanlar bile var. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Toyota Corolla. Bunun haricinde tabii ki boyutlar 3.7 metrenin biraz üzerinde olduğu için park manevralarınız hiç sorun yaşatmayacaktır size. Görüş açılarınız da gayet güzel. Bir C sütununuz biraz kalın ama onun dışında hiç başka bir şeyiniz yok. Başka bir sorununuz bulunmuyor. Buradan baktığınızda gayet net bir şekilde görüyorsunuz arka tarafı. Nerede bittiğini, aracın nerede başladığını kestirmeniz de çok zor değil. Arka kafalıklarda kullanılmadıklarında, sırtlıklara gizlenebildiklerinden gayet rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde görüyorsunuz arkanızı. Yalnız şunu da belirtmem lazım. Spring kesinlikle şehir içi öncelikli geliştirilmiş bir araç. Bir BMW iX veya Porsche Taycan konforu beklemeyin kendisinden. Sert bir süspansiyon sistemine sahip. Tamam, yanakları bayağı kalınca lastiklerin ama o da yeterince konforu sunmuyor, onu söyleyebilirim. Yumuşacık bir direksiyon sisteminiz bulunuyor. Sertliğini ayarlayamıyorsunuz. Rejeneratif frenlemeniz de bulunuyor bu arada. Ama varlığıyla yokluğu bir gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde düz bir zemindeyseniz yani çok çok hafif frene basıyormuşsunuz gibi yavaşlamaya başlıyor. Onun da seviyesini ayarlayamıyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Fren pedalını hiç beğenmedim. Frenler güzel tutuyor ama çok alışmanız lazım. Başında bir boşluk var. Ondan sonra birden kavramaya başlıyor. Sonunda böyle dura yazdığınızda tekrardan bir boşluk oluşuyor. Bana çok garip geldi. Buna kesinlikle alışmanız lazım. Yoksa girersiniz bir yere. Şimdi aracın şehir içindeki avantajlarından bahsedelim. Yalnız bir garipliği var. Direksiyon turu 3.44. Yani neredeyse pick-up kullanıyormuşsunuz gibi bir hissi var. Sürekli döndürüyorsunuz direksiyon simidini. Böyle manevra yapıyorsanız. Ama en azından o manevraları çok uzun sürmüyor. Çünkü dönüş çapı 9.8 metre. 10 metrenin altında. Yani gayet rahat bir şekilde geri dönebiliyorsunuz. Şöyle bu yoldan böyle U dönüşü yapabilirsiniz adeta. Bu arada yan aynalar da dışarıdan baktığınızda küçük görünüyor ama çok küçük değiller. Bakın gazdan frenden çektim ayağımı. Burada zaten gösteriyor ne kadar rejeneratif şarj olduğunu. 3'te 2 yapıyor genelde. Eğer çok dik bir yokuştan iniyorsanız 3'te 3'e çıkarabiliyor. Bu arada yol bilgisayarınız şu gösterge panelindeki düğmeden kumanda ediliyor. O da çok enteresan geldi bana ama neden olmasın yani. Kolay ulaşabiliyorsunuz. Bu da tabii demek oluyor ki gösterge panelinin önünde bir plastik yok. Bildiğiniz panele dokunabiliyorsunuz. Bu arada araç 65 beygirlik motorla geliyor. Daha önce 45 beygirlik motorla tanıtılmıştı, hatırlarsınız. 45'liği getirmiyorlar. Yalnız bataryaları aynı büyüklükte. 25 kWh'in biraz daha üzerinde kapasite sunan batarya ile geliyor. Ve ilginç şekilde 45 beygirlik aracın torku bununkinden daha yüksek.
İlginç. Peki bu torka ihtiyacınız var mı? Valla çok da yok diyebilirim. Çünkü bir tonun altında bir boş ağırlığı var. Bastığınızda yürüyor. Aslında bastığınızda verilerin söylediğinden daha iyi yürüyor bence. Çünkü verilere baktığınızda 0-100'e neredeyse 14 saniye diyor. Zaten onun için Dacia 0.50'yi de katmış işin içerisine ki o 4 saniyeden az. 3.80 küsür saniye. Onun için valla bayağı bir güzel performans gösteriyor diyebilirim böyle 60'a 70'e kadar. Elektrik tüketim ortalamasından da bahsedeyim. Dediğim gibi bindiğimizde 39 dereceydi. Şu anda 41 derece ve bayağı bir zamandır da kullanıyorum aracı. 40 küsür kilometre olmuş ve bildiğiniz işte Marmaris yollarında kullanıyorum. Çift geliş çift gidiş. Işıklar var sürekli. Orada dur kalk yapıyorum ve 14.3 kWh bölü 100 kilometre gösteriyor şu anda ortalamam. Ama tabii araç dediğim gibi şehir içine özel, yani şehir içi ağırlıklı kullanımlı bir araç. Acil durumlar dışında şehir dışına çıkmayın derim. Maksimum sürati zaten 125 km/saat. Gerçi ben 130 gördüm ama gösteriyor yani büyük ihtimalle o zaten 125'tir gerçeği. Ve gerçek sürate yani 125'e ulaştığınızda, daha doğrusu yaklaştığınızda tüketim de artmaya başlıyor tabii ki. Her araçta olduğu gibi. Koltuklardan bahsetmeyeceğim zaten. Bir tek ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Sırtlıklarını kolayca yatırabiliyorsunuz ama burada bir mandal var. Çekiyorsunuz cart diye yatıyor ama ne yükseklik ayarı var ne bir şey. Artı yan destekleri de yok denecek kadar az ama sahte deriyle kaplılar. Dayanıklı görünüyorlar. Bir de sabit kafalıklılar. Yani arkadakiler için kötü ama öndekiler için güzel bir haber. Gayet de rahat. Bak her tarafta kafalığım var burada. Görüyorsunuz zaten. Bir de güzel logolar var sırtlıklarda. Dacia logoları bulunuyor. O da güzel bir imza olmuş. Ha bu arada tüketimi verdim ama Dacia'nın resmi verilerini de söyleyeyim isterseniz. Karışık kullanımda 220 km menzil veriyor Spring için. Şehir içerisinde kullanırsanız 305 km diyor. 300 kilometrenin üzerine çıkartabiliyorsunuz. Ama tabii şehir dışına çıkarsanız bir 150 kilometrede falan kalacağınızı söyleyebilirim. Özellikle de böyle 120-125 falan böyle tabagaz gidecekseniz zaten o zaman yani 100 kilometrenin hemen üzerinde bitirebilirsiniz pilleri. Aman dikkat diyeyim. Araç 6.6 kW AC şarja izin veriyor. 30 kW da DC şarja izin veriyor. Yani 50 kW'lık bütün DC şarj istasyonlarında aracın maksimum performansına ulaşabilirsiniz. Şarj performansına. Ve evet, işte Dacia Spring ile olan birlikteliğimiz de burada son buluyor. Ve söz sizde diyorum. Sizce Dacia Spring nasıl olmuş? Değer mi diye sormayacağım fiyatına. Fiyatını biliyorsunuz zaten 875 bin liradan satışa çıktı ve sürekli de artacak. Günümüzde artık yapacak başka bir şey yok. Araç biliyorsunuz Çin'de üretiliyor. Onun için Dacia <laughs> aracı getirene kadar maalesef Çin zammı yedi biliyorsunuz. %40 arttı vergisi. Dolayısıyla aslında 500 bin liraya falan gelebilecek bir araçtı. Hatta 500 bin liranın altına bile gelebilirdi ama bu fiyatlara geldi. Ne diyorsunuz? Alır mısınız? Almaz mısınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi sürüşler diliyorum.